Yani şu anda bizim örneğimize geri dönecek olursak bizim pfSense'imizde bir on sıfır yüz bir sıfır on sıfır yüz sıfır network'ü var. Bir de yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır network'ü var. Hatta yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır makinaları da pfSense'i kullanarak internete gidebilirken on sıfır yüz sıfırdan gelenler de pfSense'i kullanarak internete gidebiliyorlar. Ama birisi gidip o makineye, yani on sıfır yüz sıfırdaki makineye eliyle yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır network'ünden bir I P verirse hiç pfSense'e gitmeden trafik gene orada kalacağı, yani o switch'ten dolanıp gidebileceği için gerçek anlamda V LAN yapılandırmasına gidemeyiz. Yani sembolik olarak görünüşte V LAN gibi yapılandırabilirsiniz ama gerçek anlamda bir V LAN yapılandırmasını yapamazsınız. Şimdi ben size bir sembolik olarak bunun örneklemelerini göstereceğim, yapacağım. Sonrasında ama Layer iki switch'te örneğini de göstereceğim. Onu da yapacağım. Yapabilirsem Layer üç switch'te örneğini de gösterip size, e, yine örneklemeye çalışacağım. Konfigürasyonlu Virtual I P tarafını. Çünkü orta ve büyük ölçekte, e, firewall'ları, pfSense veya diğer firewall'ları mutlaka demin anlattığım V LAN yapısına entegre şekilde kullanmak zorundasınız. E, oradaki V LAN yapısına pfSense'e entegre ederek onu o şekilde konfigüre etmeniz gerekir arkadaşlar. Yoksa olmayacaktır. Ee, işte onu nasıl yapabileceğimizi de görüyor olacağız. Şimdi ama isterseniz şunu bir deneyelim sizinle birlikte ve öyle kapatalım bu dersi. Şöyle bir soruyla kapatayım hatta. Benim switch'im dummy switch. Yani demin şekilde gösterdiğim aptal bir switch. Yani aslında ben gerçek anlamda V LAN yapısı şu anda yapamam. Fakat bu dummy switch olmasına rağmen sembolik olarak demin de dediğim gibi on sıfır bir bir yüz pardon on sıfır yüz sıfır network'ünü ve yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır network'ünü pfSense'de oluşturdum. Yaptım yani, gördünüz. Sorum şu size. Şimdi burada bir on sıfır yüz sıfır oluştu. Demin biz yaptık bunu. Sonra da burada yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır vardı. Ubuntu'mu açıyorum.
Ubuntu'mu açıyorum. Yazamadık mı ya? Evet, şimdi yazdık. Ha, şimdi Ubuntu geldi. Şimdi Ubuntu'ya da yazalım. Evet, Ubuntu'mu açtım. Sorum şu. Ubuntu biliyorsunuz I P adresi demin değiştirmiştik sizinle birlikte. Clear diyelim. Ifconfig diyelim. on sıfır yüz otuz beş. Bu makineden yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bire altmış sekiz I P'sine sahip D N S makinesine erişebilir miyim? Hadi altmış dokuz diyelim. Onunla ilgili kurallar yapmıştık şimdi. Ona takılmayalım. altmış dokuz makinesine erişebilir miyim? Diyor ki Barbaros Bey, bir kere diyor bir paketler diyor PfSense üzerinden dolanmak zorunda. Çünkü iki makine ayrı networklerde. O yüzden öbür network'e gitmek için gateway'e gidecekler. Gateway'de PfSense olduğu için paket bir pfSense'e gelecek diyor. Doğru mu? Doğru. Eğer pfSense'te konfigürasyon varsa paket oraya gider diyor. Ama yoksa gitmez diyor. Ona bir bakmak lazım diyor. Kesinlikle doğru. Zaten ona bakıyoruz. Ben de bilmiyorum şu anda gidip gitmeyeceğini. Yapmadım konfigürasyon. Default halde bıraktım öyle. Şimdi deneyeceğim. Gitmezse neden gitmez? Gitmesini sağlayabilir miyiz? Ona bakacağız. Deneyeyim. Gitmiyor. Zaten tahminim gitmeyeceği yönündeydi de yine de bir konfigürasyon yapmadık. Neden gitmiyor? PfSense bu aldığı paketi oraya geçirmiyor çünkü. Çünkü onunla ilgili kendisi de hiçbir config yapmadık. Bilmiyor yani. O yüzden de e, herhangi bir geçirme işlemini gerçekleştirmiyormuş gibi görünüyor. Şimdi bunu yapabilir miyiz? Nasıl yaparız? Yapabilirsek onları konuşmaya başlayacağımız noktaya geliyoruz efendim. Şu anda gitmediğini ama gördük. Şimdi buradan bir çıkalım. PfSense ekranımızı açalım. Şimdi e, önce bir firewall rule'larına bakmamız gerekecek aslında bu iş için. Buradaki rule'ları incelememiz gerekecek. Sonra bununla birlikte eğer varsa N A T rule'una bakmamız gerekecek. Hatta şuradaki outbound N A T rule'una bakmamız gerekecek. Ee, bir bunları inceleyeceğiz. Ee, bunlarla ilgili config yapmamız gerekecek mi? Bundan sonraki derste buna bakacağız. Yani bu noktada kalacağız arkadaşlar. Bundan sonraki derste acaba bu oluşturmuş olduğum sanal ağdan, sanal I P ile oluşturmuş olduğum sanal ağda bulunan Ubuntu'dan Diğer ağda bulunan CentOS sunucuya erişimi sağlayabilecek miyim? Şimdiki sorumuz bu olacak. Onun cevabını arayacağız efendim. Size de ödev olarak şunu verebilirim. Eğer ortamınızı kurabilirseniz veya teorik olarak bunu nasıl yapabileceğimizi tartın kafanızda. Çünkü bundan sonraki derste bu soruyla başlayacağım. Önce sizin fikirlerinizi alacağım efendim deyip buraya noktayı koyuyorum.